O zaman R T G V L işi hiç kafayı yormadan yavaş yavaş tane tane akşama kadar gideriz. Buradayız bayağı. Hatta belki ana hesapla R T G'yi bugün oynar yapabiliriz öyle bir sağ sol. Kadroya ne diyorsunuz? C C nasıl? Fişek. C C fişek. Bak bu seksen iki Team of the Week'ten geldi. Çıtır bir orta saha. Bu zaten ikon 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 ikon. Bunu biz yaptık. Satılamaz geldi. Satılamaz geldi. Neres de seksen iki Team of the Week'ten geldi. Yerine Di Maria aldık yanına. Bu da satılamaz geldi. E bunu da kaleci Walker için aldık. Yedeklerimizde Son var. Dembele var. Openda var. Ferdi Baba var. Saint Maximin, Bompastor, sağ sol, Salazar. Çıtır bir, çıtır bir oyun bu. Çıtır bir kadro şu an. Hadi bakalım hemen başlayalım bakalım. Tamam. Tamam abi bu kadar. Yürü yürü attı herif. Kickoff için atılmış gibi. Ay. Ay. Come on. Var mı başka mal, hemen temizleyeyim. Hemen temizleyeyim mal varsa. Oyunda her şeyi bir zaman başladım. Keyifli bir ezmeye başlaması. Eline sağlık abi. En iyisini yapıyorsun. Yok abi sakinim. Mal varsa temizliyorum işte. Çok güzel pas. Değil mi? Yap bunu oğlum hadi. Çok iyi attı lan. Çok iyi attı lan. Aşırı güzel attı. Çıkma lan. Çıkma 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 çıkma. Ya da çık lan, öndeyim zaten, çık. Verdim X X. Ya Araujo dur abisi. Aha bende. Ay. Ay. Di Maria. Di Maria ne yaptın abi? Akılları aldım diyor. Güzel oynadı. Gerçi seksen dokuzda attı ama. Di Maria ne kadar ki? yirmi beş otuz K değil mi? Çok pahalı bir şey değil. Sağ sol maç yapıyoruz ya. İlla ki bir gün öyle bir şey yaparsak sıraya gir. Bakarız çaresine. Çözeriz yani. Çok güzel orta. Yes. Kaliteli yayın açasın. otuz beş takla atıp gol atıp hemen ardına bir tane gol yedik. Ha. Yürü. Sık lan Zgoç. Bronze Pack taktiğiyle Mbappe yapalım. <laughs> Koptum ya. Hani bir kere market kötü zaten ki. O kadar F P atıyorsunuz mesela, ne bileyim ben işte coins kasıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Abi markete bir giriyorsun, oyuncu yok. E nasıl şimdi kuralım kadroyu yani? Aşırı sarıyor beni. Bak aşırı sarıyor beni diyorum. Aşırı sarıyor beni. Offside yok mu? Ay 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 ay. Ah kime veriyor? Aa bir şey oldu. Penaltı mı? Aa penaltı. Of. Öyle bak. Daha çıktı güzel. R T G'nin V L ödülleri. R T G'nin V L ödülleri. Sana gelsin bakalım bir. Aldık seksen yediyi. Bir promo mu bir yanda yalandan. seksen beşi. Şimdi yüz elli K'yı ne yapacağımızı siz bir düşünün. Yapacağız çünkü onu bir şey. Belki ulan bu hesapta da mı acaba oyuncu alsam ya? seksen altılardan bir on tane falan ama ne oldu? üç yüz K olacak en fazla, bir şey olmayacak ki. Ultimate'i verdim en kötü paket oyundaki. Fransa. Sao. Ha, ama sağ kanat Dembele. Hemen en kötü ikinci paketi verdim. Nadir oyuncu. Almanya. Stoper Rudiger. Süle mi? Süle. Oy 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 oy. Nadir altın oyuncu. Walkout garanti herhalde bu. Modric. İyi. Beleş walkout. Üçüncü euro açıldı mı? Açamadık çünkü kart aldığımız için duplicate kısmında kart birikti. Paket açamıyoruz şu anda ana hesapta. Yakına vurmadı be. Top saklama kullanmıyorum, yok. Sana. Uf. Alexia Putellas. Ay Rodrigo. Savunma yapmıyor ki. Aspası yaptığım diyorum, mükemmel prese vuruyor kesinlikle. Ben Hulk bastım abi. Şut gücünü uzaktan şunu arttırsın diye. Not değil İstanbul. Hulk galiba. Ay iyiydi. Nice. Oy.
Her sonunda ya. Arıyorum zaten, bunu arıyorum abi. Kalecinin bacak arasından geçerdi bu arada. Baka diğer Karchaoi'den iyi mi? Şimdi bu kart çok boostlu olduğu için diğeriyle karşılaşmak mantıksız. Çünkü diğeri benim seksen altılık normal kartıydı. İkisi de iyi ya. İkisi de bence kendine göre iyi. Lozano yapılır mı? Yok be abi. Gerçi Lozano'yu temsil eden oyuncunun performansına bağlı. İyiyse o kart artacaksa, artı alırsa çünkü güzel kart olur. Öf. Yayın izlemen lazım abi olabildiğince. Jargonu öğrenmen lazım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz onu keşfetmen lazım. Kavraman lazım. Of. Çok belli kayacağı. Gol bence bu. Öf bir gol. Öf. Böyle bir yalan dolanlar olmuştu. Siz de gören. Bak aldın onu kızım. Helal baka be. Ronaldinho. Yap. Sevincini yap. Sevincini yapmadı be. Ay. Bizdi. Allah Allah. Sol bek değil mi ya? Tackle attı topu almadan. Gol almam lazım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hemen bunun klibini alın, bunu TikTok'a atalım. Alın abi bunun klibini, Ronaldinho klibi yapalım. Ay çok güzel hareketti be. Merhaba. Zaten az önce anlattım. Biz bu hafta Mbappe için kart topladık. Mbappe veya Icon S B C gelirse diye kart topladık. Fiyatları artarsa para kazanalım diye. Bu kartlar burada durduğu sürece paket açamıyorum. Sadece pik açabiliyorum. O yüzden R T G ödüllerinden sonra bu haftanın V L ödülü olarak görebileceğiniz tek şey bunlar. Bakalım chatte ne diyecekler. bir ve üç arası abi ilk söylediğinizi açacağım. bir ve üç arası bir şey söyleyin, açayım hemen. iki. Verdim ikiyi.
Ay Zinchenko ama buradan Musiala seksen altı fodder fodder'dır. Alalım. Mbappe yapacağız çünkü biz de. üçü açtım sonra, tamam. Ver bir promo kartı be. Ay dört tane seksen dört. İğrenç. Bir de o zaman birinciyi patlatalım bakalım promo kartı var mı? Militao ama Oblak. Militao'yu kullanmıyorum. Ya kullanmayacağım. E, Blank ve Vidic var. seksen sekiz alalım geçelim ya. R T G'de olsak belki Militao'yu alırdım. Ama bu hesapta çok lazım değil bana. Ben Militao Oblak'ı aldım geçtim. Tamam seksen sekiz, seksen altı, seksen dört. Ya seksen dört yerine bir seksen yedi verseymiş. Burada da V L'yi bitirdik. Anayasa R T G'de V L'yi bitirdik. Çok teşekkür ederim. Falan görüşmek üzere.